Herkese merhaba. Ders çalışma günlüğüm 3 adlı videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün benim okulum var ve bugün günlerden çarşamba, yani ikinci dönemin 3. günündeyiz. Yani benim için ikinci dönem gerçekten çok güzel başladı. Öğretmenlerimi, arkadaşlarımı ve okulumu gerçekten çok özlemişim. Şimdi saat 8'e falan geliyor. O yüzden ben en iyisi okula geç kalmayayım. Yani şimdi okula gideceğim. Tekrardan merhaba. Şimdi ben eve geldim. Gerçi eve geleli 45 dakika falan oldu. Biraz dinlendim. Şimdi de masa başına oturdum ve ilk öncelikle tabii ki plan hazırlayacağım. Planımı hazırladım. Böyle oldum. Biraz bahsetmem gerekirse paragraf, matematik, sosyal, fen, din artı İngilizce ve Türkçe ödevimi yapacağım. Normalde ben planlarımı sürekli hani soru sayısı belirlerdim. Mesela paragraftan 20 soru çöz gibi. Ama bugün eklemedim. Çünkü bir kere daha bu şekilde yapmıştım. Hani soru sayısı belirlemeden ve yüksek bir soru sayısına ulaşmıştım. Klasik ilk öncelikle tabii ki paragrafla başlayacağım. Neden 2. sınıf paragraf çözdüğümü belki merak edenler olur. Onu da bir önceki videoda belirtmiştim. İzleyebilirsiniz. Evet, paragraftan 20 soru çözdüm. Şimdi cevaplarını kontrol edeceğim. Evet, bir maddemi listemden sildim. Şimdi de diğer maddem olan matematikle ders çalışmaya devam edeceğim.
Şimdi bir maddemi daha listemden silebilirim. Şimdi Türkçe ödevini aradan çıkarmaya karar verdim. O yüzden şimdi Türkçe ödevini yapacağım. Türkçe ödevimiz burasıydı. Buradaki 4 soruyu defterimize yapacağız. Evet, şimdi ödevimi yaptım. Zaten dediğim gibi çok az soru vardı. O yüzden hemen yaptım. Geriye son 3 madde kaldım. Ve ben maddeyi daha tamamladıktan sonra kendime biraz mola vereceğim. Ve şu ana kadar hiç kendime mola vermedim. Her neyse, şimdi bu kitaptan din ve İngilizce çözeceğim. Daha deminki videoda din ve İngilizce çözeceğim demişim. Fakat ben farkında olmadan sosyal çözdüm şimdi. Buradan toplam 26 soru çözdüm. Şimdi cevaplarını kontrol edeceğim. Bir maddemi listemden silebilirim. Artık kendime mola vereceğim çünkü gerçekten yoruldum. Ama neyse ki geriye sadece son 2 madde kaldı. Şimdi mutfağa geldim ve kahve yapacağım kendime.
Evet, şimdi molam bitti. Ben de kendime kahve yaptım. Şimdi de din ve İngilizce çözeceğim. Bu arada kahvenin tadı çok güzel olmuş. Yine bu kitaptan çözeceğim. Evet, İngilizceden 14 soru çözdüm. Şimdi bu çözdüğüm iki testin cevaplarını kontrol edeceğim. Şimdi dinle devam ediyorum. Evet, dinden 8 soru, İngilizceden de 14 soru olmak üzere toplam 22 soru çözdüm. Şimdi de bir maddemi listemden sileceğim. Evet, geriye sadece son bir madde kaldı ama gerçekten çözmek artık çok zor geliyor şu an. Ama yine de çözmem gerekiyor. Yine Zor Bankası kitabıyla devam edeceğim Fen'e. Evet, şimdi son maddemi listemden siliyorum. Evet, tüm maddelerimi tamamladım. Şimdi de bugün toplam kaç soru çözdüm onu hesaplayacağım. Paragraftan 20 soru çözdüm. Matematikten 23 soru çözdüm. Sosyalden 26 soru çözdüm. Fenden 12 soru çözdüm. Dinden 8, İngilizceden de 14 soru, yani toplam 22 soru çözdüm.
Hepsini topladığımda toplam 103 soru olmuş oluyor. Bu soru sayısı kimilerinize göre az, kimilerinize göre de çok olabilir. Ama bana göre gayet iyi bir soru sayısı. Ve hani okul olduğu için bugün günümü gayet iyi değerlendirdiğimi düşünüyorum. Her neyse, bugün de toplam 103 soru çözmüş oldum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle.